Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Geçen hafta sizlerle Pegasus Havayolu Şirketi hakkında bildiklerimizi paylaştık. Bu haftaki videomuzda ise size firmamızın swot analizi hakkında bilgi vereceğiz.
Bana. Ne çaresi oğlum ben? Ben kimim diye soruyorum sana.
E bir swot analizi yap o zaman kendine abi. Ben sürekli yapıyorum.
Kim analizi yapayım?
SWOT.
SWOT analizi mi?
Evet.
Ha. Onu iyi dedin ya. Ha onu yapayım ki çünkü tahliller sonucu kim olduğum net bir şekilde çıksın ortaya değil mi?
Evet.
O şekilde. Ha güzel onu onu yaptırayım ben gideyim de. O nedir ya?
Ne?
O ne ki o? Ne, ne nedir o?
Ha, doğru ya, sen bilmiyorsun tabii. Hem çok zor, sana ağır gelir o, beceremezsin de.
Ha ben bilmediğim şeyin için söylüyorsun o zaman. Şimdi ben gözün çerçeveni çıkarayım da camla mı dolaşasın illaki? Allah Allah düzgün bir akıl versene bana.
O zaman abi şimdi sen bu defteri al, içinde kalem de var.
Evet. Ha.
Bir tarafa iyi yönlerini, bir tarafa kötü yönlerini yaz.
Ha.
Sonra onların genel toplamına bakarak yazılı bir şekilde kim olduğunu öğren.
Ha. Ha bak tamam çok iyi. Bak bana bunlarla gel ya bu çok güzelmiş. Gayet de net. Sol tarafa iyilerini yazayım. Sağ tarafa kötülerini yazayım. Çıkan sonuca göre de anlayayım ki Mecnun Çınar kimmiş.
Aynen öyle.
Çok güzelmiş ya. Sağ taraf herhalde boş kalır yüksek ihtimalle de. Tamam tamam okey ben bunu çok
İlk olarak güçlü yönlerde marka bilinirliği, uygun fiyat ve güçlü bir çalışan kadro. Zayıf yönlerde ise hizmet kalitesi, müşteri memnuniyetsizliği ve güncel reklamların azlığı. Fırsatlar, teknoloji, online bilet satışı, sosyal medya. Tehditler, güçlü rakipler, Covid on dokuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.